Beyler bayanlar, bugün gördüğünüz gibi karşımızda Oyun Ruhu T V adında bir hesabım var hocam. Bu benim yan hesabım. Yan hesabım dediğimde fazla olmadı açalı. Bir iki hafta olmuştur. Fazla oynamıyorum zaten burada. Beyler burada sol altta gördüğünüz gibi Brawl Pass'imi biriktirdim ben. Daha şimdi görürsünüz zaten. O biriktirdiğim bütün Brawl Pass'i açacağım hocam. dokuz, dokuzuncu şeyden beri, dokuzuncu yerden beri biriktiriyorum kırk üçe kadar. Neyse beyler, lafı fazla uzatmıyorum. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet beyler bayanlar, geldik. Evet, dokuzdan beri biriktiriyormuşum zaten. Beyler ben şunları açarken sizlere bir şeyler söylemek istiyorum. Aha! Efsane gelir mi lan? Ah be, gizemli geldi. Dur bakayım. Ama karakter verme. Çok saçma ya. Karakter vermedim. Beyler daha dün dokuz on civarında yüz abone olduk. Gördüm, baktım yüz doksan dokuz aboneydik benim gördüğümde. Bir baktım yüz olmuşuz. Vallahi çok sevindim. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni bu zamana kadar destekleyenlere. Çok teşekkür ediyorum hepinize yani. İnşallah ileride büyük bir Oyun Ruhu T V ailesi oluruz hocam. Neyse beyler, devam ediyorum. Ama altın gelip duruyor ya. Bir tane daha. Hadi lan, ana hesapta efsanevi çıkmıştı hatta. Burada da çıkarım bir efsanevi. Çıkmıyor ki şimdilik. on kredi geldi, güzel. bin altın. Hadi bakalım. Beyler bu videoyu şöyle bir mesela otuz bir like gelsin diyeceğim. O bize fazla. otuz birin tersi ne? on üç. on üç like gelirse güzel olur. Değişik like sayısı istiyorum da. <laughs> Değişik. Oğlum iyi güç puan topladık he. Oy beyler. Tek de efsanevi oldu lan. Tek de tek basımlıkta efsanevi oldu beyler. Beyler bundan ya beş yüz kredi çıkması lazım ya da bir tane karakter vermesi lazım. Altın ya da güç puanı verirse çok kötü olur. Hadi bak, hiper şarjı verme. Basıyorum beyler, basıyorum, bastım.
Olamaz, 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 kesinlikle olamaz.
Ama yapma. Yapma işte bunu ya. Bunu yapma işte ya. Bunu yapma be. Bin altın ne ya? Aha desansı. Gizemli olur mu? Hadi bak, karakter ver. La üç tane mi ne ender savaşçımız duruyor hala he, açılmamış. Efsaneviden de karakter çıkmıyorsa neyden çıkacak acaba? Devam.
Gizem. Aa! Bam bam bam. Yes! Rosa. Gördüğünüz gibi Rosa geldi. Birin kaçıncı ender bu ya? Evet, iki ender daha kalmış. Hop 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 hop. Olmuyor ki. Bir Rosa'yı verdi ya, vermez artık. Ama verebilir. Düşük hesap. Hop Süper Ender. Hayır ya. Hadi lan, bir iyi açıyoruz herhalde. Hop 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 hop. Lan bu ne, yarısı Süper Ender geldi zaten. on elmasımızı da aldık. İyi elmas da kastık diyeceğim de otuz sekiz tane elmas kasmışız. Pek de iyi değil. Beyler, ana hesabımdan bir tane video atarsam güzel bir şeyle karşılaşacaksınız. Yani güzel dediğim benim dün çok mutlu olduğum bir şeyle karşılaşacaksınız. Star Drop'tan çıktı diyeyim artık. Siz anlayın onu, Star Drop'tan çıktı diyeyim. Hadi bakın beyler, son Star Drop'umuza geliyoruz. Bastım. Hadi bakalım. Hop Süper Ender. Hadi destansı yap bari. Hadi karakter ver be. Yok, karakter merakter vermez deyip bir katlayıcı verdi. İyi, bir hemen açılsın. Açılmasın ya. kırk altı tane gerekiyormuş. Var bizlik elmas da sıkıntı yok. Neyse beyler, videomuz bu kadarlıktı. Hepinizi çok seviyorum. Öpücüklerimi yolluyorum. Bay bay.